Şimdi başlayalım.
Kesinlikle hocam.
Şuradan ben de ekranımızın tamamını paylaşalım. Şu an geliyor mu ekranım?
Geliyor hocam.
Ha, tamam. Şimdi önce şöyle bir Bitcoin'in genel durumuna bakalım. Ondan sonra yavaş yavaş diğer paritelere geçeceğiz. İlk önce tabii ki şöyle bir haftalık görüntümüze bir bakalım. Haftalıkta ne durumdayız? Haftalıkta bizim takip ettiğimiz asıl gösterge MA50 idi. Haftalıkta MA50'yi takip ediyoruz. Günlükte de EMA 200'ü takip ediyoruz. Hani daha önceki yayınlarda da bahsettim aslında. Şurada MA50'den sürekli daha önce sekmelerini gördük. Bu haftalıkta MA50'yi o yüzden önemsiyorum. Önemsediğim için MA50'de şu anki durumumuz genel itibariyle haftayı bu akşamı böyle kapatırsak şunu logaritmikten çıkartalım. Şimdi MA50'ye haftalık görüntüye baktığımızda tam burası, yani 47.594 aslında şu bölge, şurası MA50'nin sınırı. Yani o yüzden 47.500'ün üzerinde kalmak bence önemli. Hani daha önce de ufak ufak şuralarda taşmalar var. Evet, görüyoruz. Bir de bunu Heikin Ashi'de bakalım. Heikin Ashi'de biraz daha hani MA50 ile dansı daha net gözüküyor. Şimdi Heikin Ashi'de biz haftalıkta ne görüyoruz? Şu anda düşen bir trend söz konusu. Hala kırmızı bir mumumuz var. Bu yeşil muma dönmedi. Yeşil muma bu haftalık nasıl döner dersek şuraya bir tane haftalığımızın şeyini atalım. Sınırı 52.741 gibi bir üst sınır var. Yani bugün buradan yukarıya kapatacağını açıkçası düşünmüyorum. O yüzden bu haftayı da kırmızı mumla kapatıyor olacağız. Ve kırmızı mumun şekli de yani hani öyle dojiye yakın bir şekilde değil. Oldukça dolgun bir mum. Şimdi bizim tek umudumuz buradaki MA50 sınırından işte önümüzdeki haftadan itibaren tepki alıyor olması. Zaten MA50 ile kesişti. Bir öncekilerde hani ucu kesişmişti. Burada iğne atmıştı ama bu sefer tam bir kesişme söz konusu. Zaten önümüzdeki hafta o yüzden şey olacak, yani belirleyici hafta olacak. Eğer ki bu MA50'yi de şey yapamazsa sıkıntı olacak. Altta RSI'ye baktığımızda haftalıkta RSI'de bir uyumsuzluk var mı diye Divergence'ye bakalım. Yani şu anda son günlerde haftalıkta herhangi bir RSI'de herhangi bir şey çıkmıyor. Buradan MACD'den bir uyumsuzluk var mı onu da görelim. Yani şu anda haftalıkta bir uyumsuzluk söz konusu değil. Şimdi burada asıl can sıkan bir veri OBV'nin eksiye geçiyor olması. Yani ve aynı şekilde burada şunları da şunu şöyle büyütelim. Bu bizim OBV verimiz haftalıkta eksiye geçiyor. Bu can sıkıcı. Buna bakmak lazım. Şimdi şeye baktığımızda, MACD'ye baktığımızda bu da haftalık MACD. Gördüğünüz gibi haftalık MACD yani giderek güçleniyor. Burada zaten dead cross gelmiş. Yani bu ikisi de MACD tarafında oldukça negatif. RSI'ye baktığımızda RSI haftalıkta 50 bölgesinde dans ediyor. Şimdi günlüğe bakalım. Bugünü hem günlük kapanış hem aylık kapanış. Günlüğe baktığımızda da biz günlükte MA50 değil EMA 200'e bakıyorduk ve geçtiğim yani hafta içerisinde zaten bu MA50'ye şey yapmıştık, kaybetmiştik. Aslında bu 50 binden sonra açıkçası buralar sıkıntı. Yani günlükte 50 binin altı 49.800. Şöyle de bir durum var. Şöyle baktığımızda EMA50 günlükte bize yönü de veriyor. Yani yönümüz burada yukarıya doğru iken paralel bir konuma geçiyor. Aşağıya doğru dönecek mi? Eğer ki bu şekilde giderse aşağıya doğru döner. O yüzden hani baktığımızda MA50 haftalık kapanışta MA50'nin üzerinde kalıp artık önümüzdeki hafta şey yapmamız lazım. EMA 200'ün de yani hani nasıl tepkiler verdiğini burada görüyorsunuz. Bunlar günlük baktığımızda böyle bir durum var. Yani maalesef günlükte aslında iyi durumda değiliz. Şimdi burada 4 saatliğe geldiğimizde şunu temizleyelim. Bir de bizim burada bir trendimiz var. O trendi de çizelim. O trendimiz şu. Günlüğe doğru geldiğimiz için artık o trendi koyabiliriz. O trendimiz logaritmikten çıkartıp da çizdiğimizde çıkıyordu. Şu trendimiz var. Trendin ucu şurada bir yere daha kesiyordu. Yok. Bu trend şurası. Şimdi bir kere şöyle bir trendimiz var. Zaten bu hemen hemen MA ile EMA'nın arasında bir trend. Bunu 4 saatliğe çektiğimizde bunu daha net göreceğimiz bir trendimiz var. Şimdi 4 saatlikte mevzu şurada arkadaşlar. Şu EMA 200 zaten yukarıda kalıyor artık. Şimdi benim ve birkaç yorumuna güvendiğim arkadaşımızın arasında bir yorum farkı oluşmaya başladı. O arkadaşlarımızın bakış açısı da doğru, yanlış değil. Şimdi şurada Şöyle bir üst trend. Şunu silelim. Bir sonrakinde gösteririz. Böyle bir alt trend. Şimdi bunu böyle çizdiğimizde bu bir düşen kanal. Bunu hatta buralara kadar da uzatabiliriz. Bu bir düşen kanalda işte Bitcoin hareketi. Yani bunun nereden kıracağını bilemiyoruz. Bu kanalda böyle salınım yapıyor olabilir. Peki daha önce böyle bir hareketi var mı? Hani Bitcoin'in daha önce böyle bir hareketi olmuş mu? Var. Yani hani düşen kanallar, çok pardon. Bitcoin'in daha önce benzer düşen kanalları bu bölgelerde var mesela. Yani hani şuralarda var bu düşen kanallar. Şimdi biz peki bu düşen kanaldan nasıl çıktığımıza emin olacağız? Buraları kırdığı noktalar. Yani 48'in üzerine, 48.500'ün üzerine attığında artık düşen kanaldan çıkıyor olacağız. Yalnız burada benim bir çizimim daha var. O çizim farklılaştığımız noktalar burası. Şöyle de bir şuraları baz alarak şunları çizelim. Yani şuraları baz alarak, evet şuralarda bir takım taşmalar var görüyorum. Burayı hatta şunu da uzatarak buralara kadar gelen bir şey var. Yani bu da bir düşen kamaya benziyor. Tabii bunu Heikin Ashi'den çıkartıp normal candle'a getirdiğimizde çok daha net gözüküyor. Heikin Ashi'den dolayı hani biraz daha şey duruyor. Kabul, işte tam uçlardan geçmiyormuş gibi duruyor ama yani şu çizim daha doğru mumlarda. Klasik mumlarda. Şimdi bu da düşen kama. Şimdi bu düşen kamanın nasıl çalışacağı önemli. Yani bu düşen kamanın şuradan da bir bayrak boyu var. Bu düşen kamanın nereye kıracağı önemli. Dikkat ederseniz düşen kama burada az önce red yedi. Bugün içerisinde red yedi. Bu düşen kamayı yukarıya kırarsak, bu düşen kamayı yukarıya kırdığımızda düşen kamanın boyu şurası kabul edilir. Ve bunu copy paste ile taşıdığımızda işte atıyorum buralarda kırdık diyelim. Yani nereden kıracağını bilmiyoruz. Buralarda kırdığımızda bize 53'e kadar, tam da aslında o kritik sınıra kadar götürüyor. Şurası H boyu olursa şuraya H diyelim. Burası H. Ve burası da H dediğimizde bize 53'e kadar götürüyor. Şimdi burada çalışacak mevzu düşen kama mıdır yoksa düşen kanal mıdır? Düşen kanal içerisinde mi gidiyoruz? Yoksa bu bir düşen kama mı? Bunun şu anda aslında bizim içimizde bir uyuşmazlığı var. Yalnız biz bu düşen kamayı daha önce Bitcoin'de bu arada yani hani düşen kamayı ben çizdikten sonra bakıyorum biraz benden sonra arkadaşlar da çizmeye başladılar. Bir yerlerde daha gördük bu düşen kamayı. Nerede gördük?
Bu düşen kamayı biz bir yerde daha görmüştük. Bu düşen kamayı geçtiğimiz aylarda bir yerde daha gördük. Bu düşen kamayı şurada görmüştük sanırım ya. Birazdan zoom yapacağım daha iyi anlaşılsın diye. Bu düşen kamayı buralarda aslında konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Burada bir fake atmıştı. Şunu birazcık daha şey yapalım. Belki de şöyleydi. Tam hani şeyi hatırlayamadım ama biz bu düşen kamaları gördük. Bitcoin'de bu düşen kamalar oluşuyor. Düşen kama yukarıya kırdıktan sonraki hareketini görüyorsunuz. Bu hype bu düşen kamadan sonra gelmişti. Düşen kama formasyonunu ben Bitcoin'de hani sık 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 gördüğüm için tekrardan oluşabileceğini düşünüyorum. O yüzden bir düşen kama burada şey yapabilir. Çalışabilir. Burada bir düşen kamayı bakacağız. Şimdi şunları temizleyelim tekrardan. Peki EMA'larda durum ne? Yani 12.36 200'ü yoğunlukla kullanıyoruz. Şimdi bugün 4 saatlikte, yani burada EMA'yı kullanırken işte bu 12, bu 36, bu da 200. Şu anda aslında düşme periyodu. Yani EMA'larda aslında burası diyor bir düşen kanal diyor. Düşme periyodunda diyor. Bu ne zaman bozulur? Eğer ki bu yukarıya doğru şu bölgelere doğru çıkarsa bu mavi çizgi de kırmızıyı yukarıya doğru keser. Golden Cross olur. 12 ile 36 Golden Cross olur. Ve yukarı yönlü bir hareket bekleriz. Biz hani ne zaman kendimizi güvende hissederiz? Biz kendimizi bu bölgelerde güvende hissederiz. Yani 52.000 53.000 üzerine çıkmadan buralarda hareketler görebiliriz. Gördüğünüz gibi bu 12-36 arasında yani 36'yı kırmaya çalışıyor, laps aşağıya çekiyorlar. Kırmaya çalışıyor, laps aşağıya çekiyorlar. O yüzden bu 12-36 çizgisi veya 12-26'yı da koyabilirsiniz. Fark etmez. Bu 12-36 mavi çizgi yukarıda kalmadığı sürece şuradaki gibi, yani şu görüntüyü hop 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 hop. Şu görüntüyü elde etmediğimiz sürece aslında bu pozisyon açmak doğru değil. Ne zaman pozisyon açacaksınız? Ne zaman? İşte şöyle bir mavi kırmızının üzerine, yani 12.36'nın üzerine çıktığında, bakın burada da kırmızı mavinin üzerindeydi. Mavi yukarıya doğru kestiğinde artık pozisyona girilebilir. Ama şu anda burası testere. Yani bunlar fake yükselişler. İşte al beni diyor ama bu mavi kırmızının üzerine çıkmadan 4 saatlikte almayı çok doğru bulmuyorum. İndikatörlere bakalım. Yani indikatörlerde 4 saatlikte bir pozitif uyumsuzluk söz konusu. Bu beni umutlandırıyor. Yani şunları böyle çektiğimizde zaten aslında bu tepki verdi. Burada yukarı yönlü, şunu biraz daha büyüttüğümde göreceksiniz.
Burada bir paralel çizgi varken burada bir şey vardı ve buna tepki geldi. Yani bugünkü şu tepki aslında buradaki pozitif uyumsuzluktu. 2 gündür bağırıyorum burada pozitif uyumsuzluk başlıyor diye. Buna tepki geldi. Yani nerede acaba bu tepki devam eder, düşer, azalır? Şuradan şu trend çizgisini de çektiğimizde, biraz da zoom yapalım. Şimdi burada bir 4 saatlikte kırmaya çalıştı. 4 saatlikte kırmaya çalıştı. Şu tam tepeler. Şöyle tam tepe gelsin. Burada red yedi. Yani 47.800'den red yedi. 47.800'ü kırmadan şu bar çok önemli. Şu 4 saatlik bar çok önemli. Bu 47.800'ün üzerine atarsa en azından 4 saatlikte trendi kırar. Sonra günlüğe bakacağız. Yani günlükte ne olacağını günlükte de tekrardan mavinin hani tek tek adım adım göreceğiz. Ama şu anda 47.800'ün üzerinde bir şey gelmiyor. Hareket gelmiyor. Saatlik bakıyorum şu anda da. Ama yani hem 4 saatlikte hem saatlikte şuradaki son bugün işte kaçtan beri bu sabahtan dün sabahtan beri pardon dün sabahtan beri bir şey var. Şimdi gördüğünüz gibi saatlikte söylediğim senaryo burada geldi. Bu Golden Cross mavi kırmızıyı kesti. Bir süre daha hareket bu yönde olursa mavi 4 saatlikte de kesecek. Sonra günlükte kesecek. Yani bizim için tabii 4 saatlik çok kritik. Şu mavi kırmızının üzerine atması için işte bu bölgelerde 47.800 üzerinde kapanışlar lazım. Bu arada hani 47.500 güzel alımlar gelmeye başladı. Zaten şu bar bunu söylüyor. Şu bar alımlar geliyor. OBV'ye bakalım. OBV ne diyor? Şu OBV bizim yani hacim. Hacimde de zaten böyle bir yön var ve burada da artık yavaş yavaş mavileri zorluyor şurada olduğu gibi. Yukarı yönlü bir şey söz konusu. Yani bugün bir canlanma var. Yani özetle MACD de zaten aynısını söylüyor. MACD'de de 4 saatlik bakıyoruz. MACD'de de bir Golden Cross geldi ve yukarıya yönlü canlanma var. Yani bunu görmemezlikten gelmek yanlış olur. Şu anda 4 saatlikte ayrıca şurada da yani OBV'nin zaten aynı verisi. Şurada da bir hacim artışını görüyorsunuz. Zaten OBV de bunu veriyor. Bu OBV zaten onun verisi. RSI'da da bir yükselme görüyorsunuz. Yani 4 saatlikte pozitif sinyaller var. Biz peki nereyi kaybetmememiz lazım? 4 saatlikte.
4 saatlikte şu mumun altı, şu bölge, şu mumun altını 46.800'ü zaten buralardan dönüyor. 46.800'ü kaybetmememiz lazım ki bu saatlik ve 4 saatlikte oluşan bir arkadaşımız daha geldi herhalde. Gizli kod. Peki. Gizliyse gizli. Bu şeyi trendin devamı için 46.800'e tutunması, yukarıda da 47.597, 47.600'ü kırması gerekiyor. 47.600'e bakalım Bybit'ten. Deftere bakalım. 47.600'e çok mu yığmışlar? Bu gitmiyor. Deftere bakalım. Defterde 47.600'e bakın. Yani hani sanki böyle nokta atışı söylemişiz gibi. 47.700, 47.600'e bakın. 47.600'ü kırdırmıyorlar. Bakın yani teknik analizle defteri de birleştirmek lazım. 47.600. Neden burada önemli? 47.600 çünkü burada burası. 47.600'ü kırdırmıyorlar. Aşağıda nereyi kırdırmıyorlar? Aşağıda çok güzel noktaya destek koydular. 47'yi artık destek yaptı. 47.100, 47.200 güzel. Yani burayı destek yapması gerçekten 47.100'e bakalım. Şu bölge. Mavinin EMA 12'nin dibi. Saatlikte görelim burayı. Evet. Yani burayı, şurayı, şu altı 47 200, 47 şurayı destek yaptılar defterde. Ama yani 47.600'e çok satış koydular. 2 milyon. Bu perpetual mu? Spot mu? Spot. Yani satıcıların miktarı fazla. Durum bu. Şimdi şeye bakalım. 5 dakikamız kaldı. Çok uzatmayacağım bugün. Dünkü alışlara bir bakalım. Dünkü alışlara bir bakalım. Dün satmışlar. Yani şu mavi var ya. Biraz daha yazayım. Şu mavi. Dün satmışlar. Yani 3 gündür 4 gündür kararsız yine de alışlar vardı ama dün satmışlar. Bugün ne gelecek bilmiyorum. Yani bugün alış gelecek ama dünkü düşüş zaten burada gözüküyor. Şeye bakalım. Başımızın belası funding rate. Funding rate'i piyasada yanlış yorumlayan arkadaşlar var. Bu funding rate ile ilgili yorumlara dikkat edin. Geçen gün bir arkadaşı uyardım. Yanlış yorumluyorsun diye. Arkadaş anladı mı bilmiyorum ama gerçekten yanlış yorumluyordu. Şunu bir daha resetleyelim.
Funding rate paralel gidiyor. Şimdi bu funding rate'i şuradan bir görmem lazım benim. Load chart layout. Eğitim algo. Bitcoin. Perpetual funding rate 4 saatlik. Bakın yine yani short long yani şey kaldıraça tekrar giriyorlar. Yani kaldıraçın oranı artıyor giderek. Yani kaldıraca girdikleri sürece herkes patlamak zorunda. Funding rate yükselmiyor. Paralel bir görüntü var. Bu funding rate'in yükselmesi lazım ki Bitcoin'den insanların para kazanıyor olması lazım. Bu open interest vadeliler de tekrardan yükselmeye başladı. Şu Bybit'ten open interest